İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarında bilanço giderek ağırlaşıyor. Lübnan Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Acil Operasyon Merkezi'nden yapılan açıklamada İsrail savaş uçaklarının başkent Beyrut'a yirmi kilometre uzaklıktaki Jiyeh'i bombalaması sonucu iki kişinin daha hayatını kaybettiği bildirildi.
دغري.
يا ويلاه.
on sekiz kişinin ise yaralandığı kaydedilirken arama, kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmalarının sürdüğü belirtildi. Hizbullah'tan yapılan açıklamada ise İsrail'in bu hafta başında Güney Lübnan'a kara harekatı başlatmasından bu yana en az yirmi beş İsrail askerinin öldürüldüğü belirtildi. İsrail ordusu şu ana kadar dokuz askerinin öldürüldüğünü doğrularken iki yüz elli Hizbullah savaşçısının öldürüldüğü iddia edildi.